Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Rocket League oynuyoruz. Yanımda Kemal abiyle Çağdaş var.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Isınıyorum ben hacı.
Bu arada Sefa, buradan izleyici arkadaşlarımıza bize bir takım ismi bulsunlar.
Oh.
Kolsuzlar nasıl?
Ne?
Ne?
Patlak Teker olsun.
Olur.
Tamam, Patlak Teker güç.
Oo.
Patlak Teker Belediye mi?
Ben maçı anlatacağım beyler.
He, Patlak Teker Belediye.
Biraz sessiz olursunuz.
Patlak Teker Belediye.
Evet sayın seyirciler. Bir 5 dakikamız başladı maçımız.
Patlak Teker Belediye.
Deplasmanda oynuyoruz.
Oğlum kalede ben duruyorum Çağdaş.
Karşı takım bayağı bir yetenekli.
Unutma.
Kemal forvete ileriye doğru topu çıkarttı. Defans sağlam. Ortaladı Çağdaş. Ben gidiyorum. Yetişebilecek miyim bakayım?
Çağdaş ben gidiyorum.
Simon denen arkadaş orta sahaya doğru gönderdi.
<laughs>
Evet, top geldi. Havada çarpıştık işte. Evet sayın seyirciler. Çağdaş defansa doğru geliyor.
Abi ne yaptın?
Çağdaş defansa doğru geliyor ve golü yedik. 1-0.
Bırak demediniz ki oğlum, ben kaleyi görmüyorum ki.
Evet arkadaşlar 57 kaçıncı saniye oluyor? 35.
Simon Kjaer'in hatasıyla
saniyede golü yedik. Yapacak bir şey yok.
Patlak Belediye 0,
Evet. Ben gidiyorum. Evet, topa doğru gidiyorum Çağdaş.
diğer
Kemal de geldi yanımda. Sefa da vurdu, ileriye doğru topu çıkarttı.
Patlak Teker Belediyespor'un kalecisi öne açıldı.
Evet, Çağdaş'a gelecek mi top acaba? Gelmiyor. Döndü, yukarılardan dönüyor. Kemal mücadele veriyor şu anda. Çağdaş'a doğru geliyor top. Çağdaş zıpladı ama yine sıyırdı. Yine sıyırdı.
Bana mı geliyor lan?
Yine sıyırdı. Kale boş. Bu Sefa var kalede.
Şaşırtmalar yapmaya çalıştılar. Patlak Teker'in kalecisi yine çıktı kalesinden.
Bakalım ne olacak. Top geliyor yine orta sahaya doğru geliyor, yaklaşmakta. Vurdum beyler. Gol olur mu?
Gol.
Çağdaş mükemmel bir gol vuruyor.
Gol o gol gol.
Yine yüklerden dönen topu Kemal tamamlıyor ve gol!
Helal be. Patlak Teker Belediyespor 1-0 önde.
Allah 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 Allah.
1-1 pardon. Dur oğlum, millet sağır olacak. Videoyu kapatacak.
Messi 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 Allah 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 Allah.
<laughs>
Patlak Teker'in forveti Yıldız adayı.
Geliyorum, geliyorum. Vurdum topu ileriye doğru. Coştu Çağdaş, coştu. Ataklar neler yapıyor, neler yapıyor. <laughs> Neler yapıyor, hiçbir şey yaptığı yok.
Orta geldi. İşte bu.
Gol.
2-1, 2-1.
Patlak Teker Belediyespor 2-1 öne geçiyor.
1-0 geriden.
1-0 1-0 <laughs> yenik durumda.
<laughs> Muhteşem maç oluyor sayın seyirciler. İzlediğiniz gibi dakika 2. Gidin abi hadi. Çağdaş mükemmel oynuyor. Gaza geldi. Kemal aynı zamanda puanları, turboları topluyor. İşte mükemmel oyuncu dediğim böyle olur.
O
<laughs> Kaleye doğru koşuyorum. Gözlüklerim kırık arkadaşlar.
Oo, Çağdaş defansın bel kemiği vuramadı. Sefa vurdu. Çağdaş geriye doğru dönüyor. İleride Sefa, Kemal top kovalıyorlar. Bakalım ne olacak? Sefa ortalamaya çalıştı. Ortalayamadı. Defans karşı takımın defansı kuvvetli arkadaşlar. Kalecisi kaleci görünmüyor.
Güzel bir pas geldi.
Patlak teker!
Oo!
Patlak teker!
Oh, Rovaşata.
Bicycle!
Rovaşata. Patlak Teker 3. golünü Rovaşata ile atıyor. Rovaşata. O nedir? Oh my goodness.
Patlak tekerin kalecisi.
What a fantastic finish.
Çık Sefa. Ben şöyle uzaktan döndüm. Evet arkadaşlar, sayın seyirciler. Ortaladım. Kimse var mı? Yok. Maalesef olmadı. Kaleye doğru Çağdaş defansa doğru gidiyor. Turboyu alalım.
Hadi be!
Arkadaşlar
Üst direk.
skor 3-1 devam ediyor. Bakalım Kemal ortalayabilecek mi? Olmadı. Olmadı. Sefa vurabilecek mi? Vurdu. Dönen topa Çağdaş doğru geliyor. Kemal geliyor. Sefa geliyor. Kimse yine vuramadı. Top yarı ceza sahamıza geri döndü. Gol oldu.
Oo, patlak tekerden bir rovaşata da.
Oo!
Mükemmel bir gol.
Musa Sow. <laughs>
Dedim direkten döner.
Bu nasıl bir maç sayın seyirciler? Bu nasıl bir maç oluyor?
Patlak tekeri kimse tutamıyor.
Patlak teker belediyeyi de unutmayın arkadaşlar.
Kaleye dönüyorum.
Gol. Hadi be.
Evet. Deplasmanda uçan adam gördüm. Yedik. Son anda dokundum galiba ben ona, değil mi?
Dokundun hacı abi. Kaleye doğru gidiyor. İçeride dokunun topa.
Çekeyim acaba bakalım. Turbo yoktu.
Patlak tekerden.
Gol!
Uçan adam, uçan Hollandalı.
Gol, gol. Şapka çıkartmadım, gözlük çıkarttım bu gole Kemal abi. <laughs> 5-1, 1-0'dan 5-1 sayın seyirciler. Muhteşem bir maç oluyor.
Uçan Hollandalı.
Ben gidiyorum.
2 gol, 3 asistle maça tam katkı sağlamış bir forvet.
Sen ne bakalım. İyi, bende her şey var. Kurtarış.
Tüm gollerde katkım var.
Evet, top yarı ceza sahamızda kaleye doğru.
Ve gol.
Gol. Bauer.
Rehavete düştü. Çizgi defansı bozduk. Bauer çoban demek bu arada.
Ne demek?
Çoban attı golü.
Jack Bauer değil mi abi?
Bauer Almanca'da çoban demek.
Çoban mı o zaman? Simon ne demek?
Bir de Schweinsteiger var, o da domuz binicisi. Bu ek bilgileri de arkadaşlara.
Eyvallah abi. Bir gol daha yedik.
Sinek geçti.
Vay! Patlak Teker Belediyespor defansı izin vermiyor diyecektim.
Bu arada Hartman hakkında bilgi verelim.
Ne gibi?
3 çocuğun en büyüğü. Brezilya'da fakir bir ailede doğdu. <laughs>
<laughs>
Altyapıya Santos'ta başladı.
5-3. Şu an şeydiler biliyorsunuz değil mi?
Gaza geldiler.
Aynen, hadi alacağız. 5 buradan çeviririz deler yani şu anda.
Cicicin Arjantin'de doğdu. 10 kardeşi var.
10 kardeşin dördüncü büyüğü.
<laughs> Dördüncü en büyüğüsü.
Dördüncü olan <laughs> dördüncü kardeşim.
Yapmayın be.
Oo,
Uuu, Çağdaş'ı patlatanı Belediyespor'da ezerler.
son bir dakika beyler. Tamam. Ah be!
Ah be!
Abi.
Lan orta açacaksın diye geldim ya.
Ben de vuramadım biliyor musun?
O değil, defansa çarptı, gol atıyordum az kalsın. Bak çekil lan.
Tam içeride Kemal abi. Tam ortaya düştü.
Alamazlar ya, buradan veremeyiz. Vermeyiz yani.
Ya bitti bitti.
Bitti, aldık yani maçı.
O son çırpınışlarıydı. Patlak Teker Belediyespor.
Boşuna gaza geldiler yani.
Defansta Barcelona istiyor Kemal'i.
<laughs>
Ne oğlum, herif beni engelliyor. Manyak mısın nesin?
Evet. Vuramadım be.
Ve Patlak Teker Belediyespor 5, Ekmek Spor 3.
İlk maçını kazanıyor.
Aa, bana çarpı verdi.
Bu ne ya?
Gri verdi Kemal abi. Vermedi. İşaret çıkmıştı da neyse. Geçti.
Bir dahaki maça bakarız. Patlak Spor'un en profesyonel ismi Kemal. 2 gol 3 asist. Maça tam katkısı var. Barcelona istiyor, gitmem diyor. İlle de memleketim diyor.
Kulağım kaşınıyor arkadaşlar. Ben yıkanmıyorum bayağıdır da.
<laughs> Patlak Teker Belediyespor oyuncuları durumları çok kötü olduğu için.
Bu nasıl bir sahadır ya? Çok güzel gözüküyor renkler. Muhteşem bir atmosfer var. Möngel topu ortaladı. Möngel kendi sahasına.
Peki Patlak Teker Belediyespor takımının
Ve Çağdaş yine döndürdü. Olmadı be. Of.
abi telefonla arıyorlar beni Steam'den. Nasıl iştir bu ya?
Aynen. Aynen şu an bana da.
Ayıptır arkadaşlar.
Bana da arkadaşlık teklifi, oyun teklifi, telefonla aramalar. Devam.
Yemek teklifi, ahlaksız teklifler 14 Şubat'ta dayalı.
Abi ben şey açacağım ya. Bir menajer Steam açacağım. Kemal abi. <laughs> Steam'den eklemek isteyenler menajerimin Steam adresini ekleyecekler. <laughs> Vururum ben ona, bırak. Bırakın ha. Ne yapıyorsunuz ya?
Gol oldu.
Lan gol atacak.
Abi adam vurdu. Kimse vuramadı ki zaten.
Gol atacaktım.
İlk sen vurabilirdin, fark etmez.
Neyse biz 1-0'dan 5-1'lere çok alışız.
Evet, Patlak Teker Belediyespor'a ne oldu?
İlk golü yemek adetimizdendir.
Bir avans veriyoruz ya.
Çağdaş kendine çalım attı Çağdaş. Ya şunu bir ortaya çıkartın ya.
Ben biraz mallaştım ya. Aragones geldim Allah.
Gaza gel, gaza gel. Patlak Teker'i anlat.
Vururum lan ona. Vedat İnci şu an abone oldu. Bana online abone olanları biliyorsunuz söylüyorum. Benim böyle bir huyum var. Vedat İnci'ye buradan teşekkür ederiz.
Patlak Teker'in golü kaynattınız ama golü.
Evet. O zaman <clears throat> nice shot diyorum.
Diyor zaten belli alacağımız.
O zaman ben de thank you.
Fatih Hoca bizi izliyor şu an biliyorsunuz değil mi?
Fatih Terim.
Tabii. Şeyde şu üstte göremiyor musun? Üstte bizi izliyor şu an.
Yuvarlak olan şu mavili Fatih Terim mi?
Fatih Hoca'ya güzel bir hareket yaptım ama Kemal abi benim çıktığım topa çıktı maalesef arkadaşlar. Son anda bloğu koydum tekrardan. İki kişiye karşı Çağdaş tek başına mücadele etmek üzere bir... Aa, şuraya bir çukur açmışlar. Evet arkadaşlar. Steam devam ediyor. Siz göremiyorsunuz. Oyun davetleri, telefon aramalar, arkadaşlık eklemeleri, her şey online devam etmekte. İleriye ceza sahasına çıktım. Kemal ortalayabilecek mi? Bekledim. Ortalayamadı. Sefa uçtu. Çağdaş defansa devam ediyor. Geliyor. Şöyle topu nasıl uzaklaştırdım ama.
Oo. Patlak Peker'de neler oluyor?
Bak bu hareketi işte. Lan vurdu herif bana ya. Bak yine vuruyor bak.
Ben de ona vurdum aç.
Sağ kızıştı.
Of Kemal abi ne çalım yaptım gördün mü?
Sert hareket
Bak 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 gole bak Kemal abi gole bak. Atarsın Kemal abi.
Bizim kaleye gidiyor ya. Vallahi gidiyor.
Engelledim abi daha ne yapayım?
Oo, nasıl çıkardınız lan, helal olsun.
daha önceden de çıkarttım da.
İşimiz bu ya.
Hadi kale. Kale. Ay!
Yetişeceğim.
Ay! O kadar mücadele.
Kale dediğin an bastım çünkü şeyi turboya. Bak. Biraz daha yakın olsaymışım çıkartıyormuşum.
Aynen. 2 saniyeyle.
Aynen Schweigen.
Sıfırım lan ben. Topa dokunmamışım herhalde.
Ben gidiyorum.
En iyi ben oynuyorum. 20 puan. İkiniz de turbonun peşindesiniz ya. Vallahi billahi ya.
E çünkü turbosuz da bir işe yaramıyor hacı abi. Herhalde Kemal abiyle ikimiz tıkandık.
Bak.
Şöyle bir geçirdim.
Vallahi ya. Orada yandan vuracaktım ben o topa ya.
Gol oldu. Gol.
İşte bu patlak tekerin uçucusu.
Gol! Sen atamasan ben geliyordum abi.
Uçan oradan.
Sinek gibi gittim.
Niye asist yazmadı bana Kemal abi?
Şurada birine çarpmış olabilir belki.
Güzel. Hadi bakalım 2-2. 2 dakika kaldı maçın bitimine. İleri doğru çıkıyoruz.
Patlak teker.
Döndüm abi. Oo, Kemal abi.
Golo.
Gol.
Golo dokun.
Turbom yoktu, turbom. Turbom yoktu. Turbom olsaydı şu an 3-2 öndeydik.
Lan keşke kafayı kaldırsaydım. Kötü mü yaptım? Kötü mü yaptım?
Evet. Ya abi ikiniz de nasıl sekiyor top ya? Şu anda izliyorum golün tekrarını da. Şurada Çağdaş kaleci kontrpiye de kalmış.
Yapacak bir şey yok.
Hı?
Sefa vuracak diye bıraktım diyeyim de.
Sefa vuracak diye Çağdaş bırakmış.
Sen de abi. İşte bu.
Değil, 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 değil.
Geriye gittim bak, geriye bilerek.
Ben kaledeydim oğlum.
Gol.
İşte
Gol olur mu?
Yine değil ya.
Bizim şansımız bu işte.
Gol. Helal olsun. Kemal abiden hat-trick.
uçan Hollandalı. Daha ne yapsın bu adam?
Oğlum ne maç.
Transfer edecekler seni Kemal abi. Fazla gol atma.
Daha ne yapsın?
Ben biraz daha yavaş vursam oluyormuş. Çok az daha yavaş.
Onların ayarı zor be Çağdaş.
Aslında bayağı da bir frene bastım ama. Gidiyorum.
İşte en sevmediğim toplar.
Lan.
Aha gol.
Evet.
Direkten dönecek herhalde.
Çağdaş önüne bıraktım o topu.
Hadi be.
Uzaklaştırın.
Oh.
Lan turbom yok.
Ah tam benlikmiş oralar ya.
Şöngen göngen. Atarsınız abi onu. Turbom yok, turbom yok be.
Hadi be.
İkidir turbom yok be.
Direkten döndü lan.
Eyvah. Eyvah.
Hayda ya ya biz o kadar uğraşıyoruz, adamlar geliyor şeye gol atıyor ya.
Vallahi göte.
Allah Allah ya. Bu ne ya? Böyle gol mü olur ya?
Bu nedir ya? Bizimkisi o biraz daha sola çarpar top işte.
Devam edin abi, basın. 15 saniye kala çıkacağım.
Aa kale boştu be.
Ortalamaya çalışacağım beyler, haberiniz olsun. Yok, ortalayamam onu.
Ya niye geri döndüm ben?
Aha.
Vurduydum ya.
Hadi abi sizde.
Gol!
Gol be!
Gol be!
İşte bu be! İşte bu!
Maçı bırakmadı. Patlak Teker.
Ama çok iyi vurdum ya.
Helal olsun.
Bir de zıpladım.
Ben şansa zıpladım canım. Olur olmaz diye değil yani artık. Son hamle olur ya, kaleci son anda ileri çıkar ya.
Çok ısrar.
Yenilsem de üzülmem beyler.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Gidin gidin. Yenilsem de üzülmem.
Yok canım.
Elimizden geleni yaptık yani. Değmedi yere beyler, değmedi.
Dokunuyordum kaleye Çağdaş. Adam blok koydu. Blok yapın topa.
Ben gidiyorum.
Topa blok yapın.
Ben gidiyorum.
Arkadan git Çağdaş sen de. Baskı kur. Git git git.
Ortalamaya çalışacağım ama.
Topla topla git. Evet gidiyorum. Gol o.
Ulan var ya.
Şunu içeri doğru.
Geriye doğru gidiyorum. Aha geliyor mu lan?
İçeri doğru vurdum.
Hadi be, şu herif olmasa gol atacaktım.
Evet evet.
Çok iyiyiz ya. Çok iyiyiz ya.
Üstünden zıplar o.
Muhteşem bir oyun.
Evet. Arkadan geçirin. Bizim kaleye gidiyor.
Çok Kemal abi attı golü. Hadi be.
Önümü düzeltemedim ya.
Bu nasıl bir maç sayın seyirciler? Bu nasıl bir maç oluyor? Gol oldu.
Gol gol. Bu çıkmaz. Bu çıkmaz.
Bana vuruyorlar kalede.
Aynen bana biri vurdu arkada. Kemal abi siz miydiniz? Süper. Bu gol olur.
Süperdi be. Turbo alıp geliyorum.
Gol oldu.
Oh!
İşte bu! Gol! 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 Gol!
Patlak Teker Belediye.
Gol! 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 Gol!
Hollandalı.
Bitti, bitti, bitti.
90'ın direğinde, dibinde.
Mükemmel oynadık ya. 4-3'ten maç aldık sayın seyirciler. 1-0 oldu, 2-1 oldu, 2-1 oldu, 3-2 oldu, 4-3 oldu, 5-4 oldu.
En son 4-3 son 10 saniye.
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki Rocket League'te görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.